Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi muhabbet kuşlarımız. Burada dişimiz tek, iki yavrusu var. Burada jumbo takımımız. MAŞAALLAH, Allah nazarlardan esirgesin. En altta 3 erkeğimiz var. Şu en öndeki tünekte yukarıdaki iki yavru dişinin eşi. Burada bunların da iki yavrusu var, dişi yuvada. Burada bir çift yuva hazırlığında. Bir çift de burada kuşumuz var. Erkek yuvada, dişi de yuvanın kapısında. İlerleyen zamanlarda bu kuşumuzun yuva temizleme videosunu da atarız inşallah arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Görüşmek üzere.